Genel izleyici
Herkese merhaba, ben Doktor Onur Er, dermatoloji uzmanıyım. Bugün saç tedavisinden bahsedeceğim. Saç tedavilerinde özellikle erkek tipi saç dökülmesi dediğimiz saç dökülme tipinde birçok tedavi yöntemi uygulamaktayız. Kullanılan yöntemler arasında saç PRP, saç mezoterapileri, ağızdan alınan medikal tedaviler ve sürülen medikal tedaviler olmak üzere birçok seçenek bulunmaktadır. Özellikle bugün size bahsetmek istediğim konu kök hücre tedavisidir. Saç dökülmesinde yapılan kök hücre tedavisi daha çok kan alıp kandaki trombositlerin yani kan pulcuklarının ayrıştırılıp buradaki kök hücrelerin saça uygulanması şeklindedir. Buna PRP tedavisi denmektedir. Fakat son yapılan çalışmalarda daha fazla kök hücrenin daha iyi sonuçlar verdiği ortaya çıkartılmıştır. Daha fazla kök hücreyi almanın da en güzel yolu karın yağlarından kök hücrelerin ekstrakte edilip oradan çekilip saça uygulanmasıdır. Bu işlem özellikle lokal anestezi altında karından belirli bir oranda yağ çekilip bunun belirli işlemlerden geçirilip içerisine farklı maddeler koyulup saça uygulanmasıdır. Saçta özellikle saç kökünün olduğu bireylerde bu işlem çok iyi sonuç vermektedir. Eğer saç kökü tamamen veya tamama yakın kaybolmuşsa en iyi yöntem saç ekimidir. Saç ekiminde kullanılan yöntemlerden de gene saç PRP mezoterapi ile desteklenirse güzel sonuçlar alınmaktadır. Saçın dökülmesini engelleyecek ve saçı tekrardan güçlendirecek bu karın yağlarından alınan kök hücre aslında gerçek kök hücre tedavisidir. Bu gerçek kök hücre tedavisini beraberinde yapılan PRP, mezoterapi, ağızdan alınan ilaçlar ve sürme ilaçlarla desteklenirse çok daha iyi sonuçlar alınabilmektedir. Özellikle saç dökülmesi tipi bizim için önemlidir. Başvuracağınız uzman doktorlar, uzman dermatoloji doktorları sizin saç dökülme tipinizi belirleyecek ve ona göre yapılması gereken en uygun tedavi size sağlayacaktır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.